Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün de yeni bir internetten dolar olarak para kazanma videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere günde sadece 1 saat kullanarak dolar kazanabileceğiniz bir yöntemden bahsedeceğim. Hem mobil uygulama hem de web sitesi bulunan bu yöntem tamamen ücretsiz, yatırımsız ve herkesin yapabileceği kadar basit bir yöntemdir. Videonun ilerleyen dakikalarında kayıt olma aşamasından tutun, site içerisinde kendi uyguladığım taktiklere kadar tüm ayrıntılarıyla öğreneceksiniz. Bu aşamaları kaçırmamak için videoyu atlamadan dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Kanalımda dolarla ödeme alabileceğiniz internetten para kazanma videoları mevcut. Dilerseniz diğer videolara da göz atarak gelirinizi daha fazla artırabilirsiniz. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda cointiply.com sitesinin içerisindeyim. Site içerisinde bulunan birbirinden farklı basit görevleri gerçekleştirerek dolar kazanabiliyoruz. Aynı zamanda siteyi Android cihazlarınızda da kullanabilirsiniz. Hemen sağ alt tarafta bulunan Google Play linkine tıklayarak Google Play sayfasına erişim sağlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi 4.5 puan ve 500 binden fazla indirmesi mevcut. Dilerseniz telefonunuza indirerek kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben bu videoda size site içerisinden anlatım yapacağım. Ancak site ve uygulama arasında pek bir fark yok arkadaşlar. Bu siteye kayıt olmak için yorumlar ve açıklamalarda vermiş olduğum linke tıklarsanız eğer siteye ekstra bakiye ile başlamış olacaksınız. Normal bir şekilde kayıt olmuş kullanıcılara oranla daha fazla para kazanma seçeneğine erişim sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda sitede bulunan level sisteminde daha seri bir şekilde level atlayabileceksiniz. Tüm bu avantajları kaçırmamak için açıklamalara ve yoruma bıraktığım linke tıklayarak kaydolmanızı sizlere tavsiye ederim. Linke tıkladıktan sonra böyle bir sayfaya yönlendirileceksiniz arkadaşlar. Burada e-mail hesabınızı yazmak için bir alan bulunmakta. Bu alanı doldurduktan sonra altındaki kırmızı butona basmanız yeterli. Burada görmüş olduğunuz gerekli alanların hepsini eksiksiz doldurarak siteye kolay bir şekilde kayıt olabiliyoruz. Ve bu alanda görmüş olduğunuz gibi bonus offer aktif yazmakta. Yani bonus teklif aktif anlamına gelmekte. Hemen karşısında ise 5 dakika içerisinde kayıt ol ve 1000 bedava coin kazan anlamına gelen bir yazı bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi bu siteyi açıklamalardaki veya yorumlardaki linkten kayıt olursanız eğer ekstra bakiye ile başlamış olacaksınız arkadaşlar. Şu anda sitenin içerisine girmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Size daha iyi anlatabilmek için yeni bir hesap açtım ki siz siteye ilk girdiğinizde neler yapmanız gerektiğini daha rahat bir şekilde anlayabilin. Görmüş olduğunuz gibi burada level alanı mevcut. Leveliniz ne kadar yüksekse o kadar çok para kazanma içeriğine erişim sağlıyorsunuz ve kazanmış olduğunuz miktarlar da o kadar yüksek oluyor. Levelinizi yükseltmek için tek yapmanız gereken site içerisinde bulunan para kazandırma seçeneklerinin hepsini kullanmak. Yani ekstra bir işlem yapmanız gerekmiyor arkadaşlar. Sadece siteyi normal bir şekilde kullanmanız yeterli. Para kazanma seçeneklerine ise burada görmüş olduğunuz Earn Coins'ten erişim sağlıyorsunuz. Burada size en çok para kazandıran seçeneklerden birisi Offer Walls olmakta. Ardından VPTC ve Roll the Faucet geliyor arkadaşlar. Roll the Faucet'ten başlayacak olursak, Yalnızca bir saatte bir çark çevirerek para kazanabileceğiniz bir sayfa olmakta. Burada Roll and Win tuşuna bastıktan sonra alt tarafta çıkan robot doğrulamasını yapıp Submit'e tıklarsanız eğer işleminiz tamamlanmış olacaktır arkadaşlar. O butona bastıktan sonra yukarıda sayılar dönüyor arkadaşlar. Ve sizin şansınıza göre bir sayı geliyor. Mesela bana 48.362 sayısı geldi arkadaşlar. Ve bunun karşılığında 12 coin kazandım. Bu sayının sağdaki tabloya baktığımız zaman hangi sayı aralığına denk geliyorsa o kadar miktarda bir ödeme alıyoruz. Eğer çarktan 99.999 sayısını tutturursanız arkadaşlar, jackpot'taki coin miktarı kadar coin kazanabiliyorsunuz. Eğer şansınız yüksekse buradan da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Ardından buradaki View PTC Ads kısmına gelecek olursak, reklam izleme görevlerine erişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda toplam 72 coin'lik reklam bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Buradaki reklamlar gün içerisinde 3-4 defa yenilenmekte ancak en çok yenilendiği zaman sabah saatleri olmakta arkadaşlar. Buradaki reklamlar yenilendiği saatlerde burada aktif olarak bulunursanız 2000-3000 coin'lere kadar ulaşan miktarlardaki reklamlara erişim sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Zaten buradaki reklamların tamamını izlemeniz toplamda maksimum 5-10 dakikanızı alır arkadaşlar. Yani burada 1000 coin'lik reklam olsa buradaki reklamları izlemeniz maksimum 10 dakikanızı alır ve gün içerisinde buradaki reklam sayfası sürekli aktif olarak kullanırsanız buradan kazanacağınız minimum miktar en az 2000-3000 coin arasında olabilir arkadaşlar. Mesela örnek olarak sizinle bir reklam izleyip nasıl coin kazanıldığını görelim arkadaşlar. İlk olarak burada görmüş olduğunuz View butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir sayfa açıldı ve solda görmüş olduğunuz gibi saniye dolmaya başladı arkadaşlar. Siteye geri döndüğümüzde bizi bir doğrulama ekranı karşılamakta arkadaşlar. Oradan doğru olanı seçtikten sonra görmüş olduğunuz gibi coin direkt olarak hesabınıza gelmiş bulunmakta. View'e tıkladıktan sonra sitenin açılmamasının bir önemi yok arkadaşlar. Site açılmasa bile saniye dolmaya başlıyor. Sırada en çok para kazandıran bölüm olan Offer Walls bölümüne geçelim arkadaşlar. Zaten buradaki birçok firmaya siz aşinasınız. Örnek vermek gerekirse CPX Research anket firmasıdır. İçerisinde çok fazla anket barındırır ve bu anketlere ödemiş olduğu miktarlar diğer anket firmalarına oranla daha fazla yüksektir. Theorem Reach için de aynı şeyleri söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten güzel miktarlarda ödeme yapan firmalar. Zaten hemen sağ kısımda ise hangi coin miktarları aralığında ödemeler yaptığı gözükmekte. Mesela CPX Research 2000 coin ile 50.000 coin arasında ödeme yaptığını belirtmekte. 50.000 coin 5 dolara yani yaklaşık 100 TL'ye yakın para etmekte arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Görmüş olduğunuz gibi alt taraflarda birçok firmaların görevleri ve anketleri mevcut.
Siz buradaki anketleri tek tek inceleyerek yapabileceklerinizi yaparsınız arkadaşlar. İsterseniz son olarak kazandığınız coinleri nasıl banka hesabınıza çekebileceğinizi anlatayım. Görmüş olduğunuz gibi ana ekrandaki Activity yazısının üstüne geldikten sonra burada bulunan Withdraw yazan yere tıklıyoruz. Burada cüzdanınızda ne kadar coin olduğunu ve bunun kaç bitcoin'e denk geldiğini görebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi Bitcoin, Dogecoin, Dashcoin ve LTC ile bakiyemizdeki coin'i çekebiliyoruz. Mesela Bitcoin olarak çekmek istediğimizi farz edelim. Buradaki yazıya tıklayıp altta açılan bölüme cüzdan adresimizi ve çekebileceğimiz coin adedini girip Withdraw'a tıklıyoruz. Ve sonrasında gerekli olan doğrulamaları yaptıktan sonra hesabınıza parayı çekmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu sitede anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmam gerekirse burada kayıt olmak için gerekli linki açıklamalardan ve yorumlardan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu şekilde üye olmanız siteye ekstra bakiye ile başlamanıza olanak sağladığını ve normal kullanıcılara oranla daha fazla para kazandırma gibi özelliklerini hatırlatmamda fayda var. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Anlamadığınız veya sormak istediğiniz soru olursa sizi yorumlar kısmına bekliyorum. Daha fazla internetten para kazanma videoları için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.